Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Minecraft Dungeons'ın yeni bölümüyle karşınızdayım.
Mission select. Mission select.
Şimdi birkaç tane görevi yapmıştık değil mi?
Use mouse cursor to navigate the map. Creep, Creeper Woods, Red,
Şurada Creeper Crypt, Creeper Woods ve Redstone Mines'ın şeylerini, görevlerini yaptık. Şu ikisini videoda başlangıçta oynatmışken şu Redstone Mine'ı canlı yayın yaptık gençler. Şimdi bir diğer Cacti Canyon diyor abi.
Cacti Canyon.
Buraya girelim. Bulmadığımız iki tane drop, hatta üç tane bilinmeyen drop, üç tane de artefakt var. Şunu zaten bulduk. Bu gerçekten güzel bir artefakt. Abi şimdi ben oyuna giriyorum.
Current difficulty and threat level, default, start mission.
Default modda. Sizden de bir beğeni istiyorum. Siz beğeniyi atın. Ben şuradan startlayalım. Evet, yeni bölümümüz Cacti Canyon.
Menu closed.
Ne demekse artık bakalım.
Health remaining two hundred forty, new objective.
Nasıl bir bölüm bekliyor bizi.
Power the beacon.
The Arch-Illager seeks to summon armies of the undead using a power that rests deep within an ancient and forgotten desert temple. Finding the temple, however, is an adventure in its own right, for the entrance lies hidden somewhere in this canyon, a sprawling maze of malevolent mobs and lost secrets.
New objective.
Gençler. Şimdi yeni yerimiz belli. Şu bir arkaya dolaşalım. Abi ilk defa girdiğimiz için her yere dolaşmak istiyorum. Varsa bir şey bakalım. Abi alınacak şeyler alalım ya. Bırakmayalım. Diyeceğim ama Allah'a şükür arkada da hiçbir şey yok. Haritanın hepsini gezmek önemli. Çünkü hiç görmediğiniz, hiç bilmediğiniz bir yerden.
Press left mouse. Press left mouse button to activate.
Bu ne lan?
New objective. Find the temple.
Aa, değişik başladık. Alanı açmak için ona bastık. Tamam ya, yürü. Yürü yürü. Dediğim gibi haritanın her tarafını dolaşmak istiyorum. Çünkü haritanın her tarafını dolaştıkça e, kutular açıyoruz. Şöyle göstereyim. Şurada yazan Secret Point diyor ya, bir tane gizli bir yer var. İki tane de chest var abi. Bu haritada. Şu anda bu, o, bulunduğumuz haritada. Bunları bulmak istiyorum. Bu arada e, az çok şey öğrendim. E, oyun hakkında bilgi sahibi oldum abi az çok. Oha, o neydi lan?
Health remaining one hundred eighty-one out of two hundred forty-five.
Aa, değişikmiş o.
Level up.
Bak şeyler çıkıyor.
Current level fourteen, health remaining two hundred thirteen out of two hundred forty-five.
Ona yaklaştığımızda patlıyor. Çıkmasına gerek yok.
Health T picked up.
Aa, belli bir alanda patlıyor büyük ihtimal. Bunlar çıkınca bunun yakınında o patlayan şeylerden çıkıyor.
Picked up.
Yeni bir crossbow bulduk da dur deneyeceğim. Oğlum bu bölüm çok değişik oldu lan.
Axe. Crossbow. Crossbow.
Crossbow'umuz üç çarpı otuz dört elli bir.
Crossbow P O W.
Hızı düşük ama power'ı yüksek.
Equipped. Crossbow. Crossbow P O W E R.
Hmm.
Equip, equipped. Rapid fire.
Buradan şeyi verin.
Unchanged, unchanged anti-ing.
Sıkıntı değil. Abi öğrendikten sonra bonus damage'leri falan verin.
Rap, rapid fire. Unchanged anti-ing.
Çünkü sonradan bunları parçaladığınızda alabiliyorsunuz gençler. Öyle bir şey var. Ama tabii mantıklı vermek lazım onları.
Picked up. Picked up.
Oğlum.
Arrow count, health remaining one hundred sixty-six out of two, health remaining two hundred forty-five out of two hundred forty-five.
Bir dakika. Aa şeyim var benim. Köpeğim. Köpeğimi gördünüz mü siz? Görmediniz değil mi? Bak. Çağırıyorum abi. Köpeğim yanında benimle birlikte geziyor. Gel oğlum. Gel paşam. Gel kurban oldum. Şu bebekler normal Minecraft'ta da şey ya. Abi.
Picked up. Arrow count, one hundred twenty-five.
Sen niye böyle değişiksin lan? Baka baka gidelim. Baka baka gidelim. Abi bebek şeyler, zombiler harbi değişik. Ben size diyeyim. Bence burada gizli bir şey var ha.
Strength potion. Briefly boosts attack damage.
Çıktı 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 çıktı.
Picked up.
Bak patlayacak. Abi alan vuruyor bir daha. Burada şu anda olmayan bir şey yok. Hadi bakalım. Köpeği bittikten sonra zamanı geldiği zaman can doldurma gibi tekrar basabiliyorsunuz. Sıkıntı yok o konuda. Abi şu şeyleri. Lan sen ne ayaksın? Benim köpeğimi götürecek. Sık sık haritaya bakıyorum. Farkındayım ama dediğim gibi harita gerçekten önemli abi.
four. Health remaining two hundred six out of two hundred forty-five.
Çık uzaklaş şuradan. Buradan geçiş yok.
Health remaining two hundred forty-five out of two hundred forty-five.
Hii, benim köpeğimi, sen benim köpeğimi Gümlet. Sen benim köpeğimi ha? Sen benim köpeğimi. Bakın üç numarada olduğu zaman köpeği tekrar çıkarabileceğim gençler. Abi senin
Health remaining two hundred twenty-one out.
crossbow'una patlatma şimdi ha.
Arrow picked up. Arrow count, one hundred fifty-two.
Abi. Ops, keşke harcamasaydım keşke.
Health remaining one hundred seventy-two out of two hundred. Picked up. Apple.
Health remain picked up.
Lan oğlum bura çok kalabalıkmış.
Picked up. Arrow count, one hundred ninety-two.
Oo, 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 dur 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 dur. Bur burada burada.
Fallen. Lives remaining two.
Çok birden atladım ben oraya ya. Bir saniye.
Health remaining two hundred forty-five out of two hundred forty-five.
Bir saniye oğlum. Bir saniye.
Health remaining two hundred nineteen out of two hundred, health remaining one hundred ninety-four out of two hundred forty-five.
Şurada da mı var? Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma. Abi acelemiz yok. Bak.
Health remaining one hundred seventy out of two hundred forty-five.
Terbiyesizlik. Aa, orada şey var. Chest var. Evet, oradaki chest'i alacağız gençler. Şimdi şöyle gel. Bak tek tek gelin. Canımı yiyin bak. Bebiş. Gel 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 gel. Toplu bir şekilde gel.
Health remaining one hundred forty-six out of two hundred four, health remaining two hundred forty-five out of two hundred forty-five.
Abi tek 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 tek. Böyle tek tek gelin canımı yiyin bakın. Beni sinirlendirmeyin. Gel abi. Var mı başka? Hops gel. Gel abi. Var mı başka? Vuramazsın.
Chest.
Ama ben seni vururum.
Press chest. T N T, T, chest, T N T, triple. Press left mouse button to pick up. Health remaining two hundred twenty-one out of two, spell, health picked up.
Gümlet. Güzel. Hop. Bir tane şey aldım. Ben sana bakacağım abi. Şunları bir alayım. Canımızı kontrol ede ede. Bunlar harbi şey.
Health remaining one hundred fifty-eight out of two hundred forty-five.
Sıkıntılı. Hop. Gel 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 gel. Bir tur uzaklaş abi.
Health remaining two, health remaining two hundred forty-five out of two hundred four.
Bir bakabilir miyim ne aldık?
Mercenary armor P O X P O W.
yirmi altı bizde yirmi yedi var.
Spell exit.
Dur. Onları kontrol etmem lazım. Çünkü onların özellikleri var.
T picked up. Health remaining one hundred ninety-seven out of two hundred forty-five. Health remaining one hundred seventy-two out of two hundred forty-five.
Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Şu uca gidelim. Şu uçta bir şey vardır belki. T N T geç geldin. T N T geç geldi abi. Şuna hazır kimse yokken bas.
Chest.
Evet bak gizli.
Press left chat, health remaining, sh picked up.
Gezeceksin abi. Gezeceksin. Haritayı gezeceksin. Haritayı gezdikten sonra şimdi bir tane secret gizlimiz kaldı. O gizliyi bulursak haritadaki tüm şeyleri almış oluyoruz gençler. Burayı bitirdik. Allah'a şükür temizledik. Tertemiz yaptık.
Burada bir şeyler vardır lan, ben sana diyeyim.
Picked up, picked up, arrow count, two hundred forty-four.
Şimdi buradan total açıyorum ama bak şuradan da şey üstünde gezebiliyorum. Yalnız buradan nereye gidip gitmediğimi görmediğim için şunu çok kullanmıyorum gençler.
Health remaining one hundred twenty-four out of two hundred forty-five.
Sen niye böyle oldun ki?
Health remaining one hundred forty-five, health remaining one hundred forty-five out of two hundred forty-five.
Şunu da al abi. Varsa alırım. Sende bir şey çıkar mı? Sende bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Baba ben size çıkamıyorum. O zaman nasıl yapacağız? Şuradan mı çıkacağız? Buradan da çıkış yok. Oğlum bebiş. Sen niye böyle ölümüne geliyorsun ki? Öldür beni abi diye yalvarıyor sanki. Şuradan gideceğim. Şuradan gideyim, geri geleceğim. Haritanın her yerini dolanmak istiyorum.
Health remaining one hundred, apple, picked up, apple, picked up.
Oh. Götür oğlum.
Health remain, health remaining one hundred ninety out of two hundred forty-five.
Var mı başka? Bak daha yeni kalabalıkta iki numaralı şeyi de kullanabilirdim ha.
Health remaining one hundred sixty-six out of two hundred forty-five.
Kullanmadık. Çık abi şuraya.
Press left mouse button to activate.
Şurada bir, bence bir şey var.
New objective.
Gel bakalım.
Power the beacons. Picked up. Health remain. Press left mouse button to activate.
Onu açtık. Tamam.
Picked up.
Şeyleri açıyoruz. Görevimiz buysa yaparız abicim. Sıkıntı değil.
Press left mouse button to activate.
Yaparız. Yerimiz belli olsun yeter.
Walnut. Picked up. Health remaining two hundred and press, press left mouse button to health remaining two hundred fourteen out of two hundred forty-five.
Sen niye ölmedin lan? Aha baka bak. Oha! Lan o nasıl oldu?
Health remain.
Abi bir dikkatsizlik bu şekilde olurdu ancak. E buradan çıkış yok, mecbur oraya dolanacağım.
Lan. Oğlum ya. O kötü oldu biliyor musunuz? Dur.
T N T, T N T, T N T, picked up.
T N T'yi al abicim. Gel bakalım. Kim geliyor bana? Nereden geliyor? Buradan geliyor. Var mı başka? Ha, burayı açtık. Yürü. Şuradan çık. Tamam, şuradan şöyle iki tane daha var. Bunları da açtığımızda ben oradaki boşluğu görmedim ya ki. Görsem
Picked up.
ben oradan giderdim abi. Çık şuradan.
Health remaining two hundred fourteen out of two. Press left mouse button to act.
Aç abi bunu da. Ha, o aşağıda şey varmış. Dur. Lan. Ok olmadan şey, okla oraları açamıyoruz. Abi yok böyle bir saçmalık ya. Ben şey T N T'yi unuttum.
Health remaining two hundred ten out of two hundred forty-five.
Ok var diye attım ona ama yine de açmıyor işte, böyle bir saçmalık. Mecbur şuradan çıkacağız yine. Gel oğlum. Şuradan geçerken bir dikkatli olursak yeter. Gençler şuradan şöyle.
Apple, apple, picked up.
Hop.
Health remaining, health remaining one hundred ninety-seven out of two hundred, health remaining one hundred, press left mouse button to activate.
Tamamdır.
New objective.
Burayı bitirdik.
Find the temple.
Abicim nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Bize bir gittiğimiz yeri söylersen.
Health remaining one hundred sixty-eight out of two hundred forty-five.
Evet, burayı açtık. Yalnız canımız yok. İki canı da boştan yere harcadık abi. O yüzden daha dikkatli gitmeliyiz diyeceğim de şuradan bir şöyle uca bakmak istiyorum. Olur ya, gizli şey burada olur.
Chest, mercenary armor. Mer picked up.
Hii! Az daha alamıyordum, gördünüz mü?
Swamp mercen mercenary armor.
yüz altmış üç heal, yüz kırk beş heal, yüzde otuz beş damage.
Equip, mercen mercenary armor P O W E R two. Equip, equip, mercen mercenary armor P O W E R two nine, equipped, hunter's armor, salvage.
Abi aslında range olması güzel. Hadi bunu giy bakalım da.
Hunter, hunter, health remaining one hundred seventy-nine out of exit.
Ya bunda da şey var. Artı on şey var, anladınız mı? Adını siz getirin. Ok damage'i var. Ok çünkü çok fazla atıyorlar. Okçular uzaktan attığı için bir şey yapamıyoruz. Neyse ona göre bakacağız artık. Onu parçalasam üç tane şey vardı ya. Onu alabiliyordum misal. Orası boş. Orası, şurası. Burası da boş.
Devam et. Haydi oğlum. Oha. Bunlar ne lan? Aa, bunlar ilk defa gelmeye başladı. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Apple. Picked up. Health remaining one hundred thirty-six out of two hundred sixty-three.
Hadi oğlum.
Swiftness potion. Mercenary armor. Press left mouse. Swiftness potion. Swiftness potion.
Yaklaşmama gerek yok abi. Uzaktan uzaktan götür.
Picked up. Picked up.
Şurada var mı bir şey? Burada yok. Bunlar bayağı şey vuruyor sanırım. Güçlü. Abi bunlar güçlü ve sanırım bunlara bir şey yapmadığın zaman bunlar daha farklı bir moda mı bürünüyor ki?
Health remaining one hundred forty-seven out of two hundred sixty-three.
Şurada şeyi gördüm. Bir saniye, bir saniye. Şunu kullanalım. Oo! Temizle abi. Temizle, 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 temizle. Bunlar bana lazım. Lan!
Health remaining one hundred fifteen out of two.
Lan!
Picked up.
Domuz gitti, domuz, domuz, domuz gitti, domuz.
Apple. Picked up.
Ne aldım bilmiyorum ama. Domuz. Bir daha öyle hareketler istemiyorum.
Health one hundred.
Bir şöyle gelir misin? Envanteri kontrol edelim.
Cutlass P O W E R T seven.
Abi yirmi sekize yirmi sekiz, yirmi dörde yirmi dört, yirmi dokuz ok gelmiş ama bu da tek atıyor.
Longbow. Longbow P O W. Longbow. Longbow.
Hmm, üçlü atıyor.
Cutlass. Cut.
Aa, bu da küçük.
Longbow. Longbow P.
Ya hızı kötü bunun da.
Longbow. Press left mouse.
Ne de olsa tek atıyorum, tamam. Hızı kötü ama bir nebze hızını yükseltsek sonradan envantere bakarız ya. altmış bir altmış bir attı da. Hop. Böyle oğlum artık. Evet, hızı kötü. Ya şu okçular kötü. Tamam mı? Bir tek şundan gömeyim ben.
Health remaining two hundred sixty-three out of two hundred sixty-three.
Oğlum. Şunu da al.
Health remaining two hundred ten out of two hundred sixty-three.
Sen de gel. Bebeğim kusura bakma. Şuradan ilerleyelim abi. Dungeons. Güzel. Palmiye ağacı. Aa, çok güzel olmuş bu. Sevdim ben bu palmiyeyi. Güzel. Bunlara işte tek atıyor. Oğlum uzaktan atmasanız ben size yapacağım biliyorum da.
Apple. Health remaining one hundred ninety-nine out of two hundred sixty-three.
Uzaktan atmasanız ben size yapacağımı biliyorum.
Health remaining two hundred fifty.
Şuraları kontrol edelim. Ne olur ne olmaz.
Yok abi. Çok şey yavaş. Biraz daha hızlı olsa bir tık okumuz daha iyi olacak. Bu arada köpeğimizi çağırmadık ya. Ben hep o köpeği unutuyorum biliyor musunuz? Şurada var mı bir şey? Yok. Devam edelim. Köpüş. Dediğimiz gibi son can. Dikkatli gitmeliyiz.
Bread, picked up. Arrow count, two hundred fifty-eight, health remaining two hundred sixty-three out of two hundred sixty-three.
Abi at şuna da at.
Level up. Current level fifteen, enchantment point earned.
Oha! Oha!
Apple, apple, picked up. Soup picked up.
Abi köpeği öldürdü mü onlar? Vallahi öldürdüler.
Strength potion. Briefly boosts attack damage.
Gel lan. Gel gel.
Press left mouse, picked up.
Şurada bir tık daha kontrol. Oo, burası geniş. Şurada bir şey olmalı abi. Eğer burada bu şey varsa burada bir şey olmalı. Orayı kapattıysa burayı açacak. Oha! Oha!
Objective.
Oha!
Survive the ambush. New objective.
O neydi lan?
Find the golden key.
Bir saniye. Burada bir şey vardır. Vardır abi burada bir şey. Aldık mı? Ya bence burada bir şey var. Daha farklı bir şey var. Bir saniye, sırtımıza bir şey aldık. Anahtar mı o? Sırtımızda bir şey var gençler.
T N T, T N T. Explodes when thrown, damaging T N T, picked up.
Abi şuraya bir gider misin? Güzel.
Arrow bundle, picked up.
Güzel temizlik. Tek seferde.
Arrow count, press left mouse button to unlock.
Buranın kapısını açıyor bu.
Press left mouse button to unlock.
Açalım abi.
New objective. Find the golden key. Apple, picked up.
Güzel temizlik yaptık.
Health, health remaining two hundred sixty-three out of two hundred sixty-three.
Güzel temizlik yaptık. Ama burada bir şey olmalı şimdi. Bura böyle basit. Tek seferlik bir şey olamaz abi. Şurada bir şey var.
Press left mouse button to activate.
Press left mouse button. New objective. Open the gold gate.
Ha, şimdi buradan bu tarafa geçiyoruz. Burada kesin bir şey var.
Arrow bundle. A small bundle of arrows. Press left mouse button to pick up. Health remaining two hundred forty-seven out of two hundred sixty-three.
Şuraya gelir misin? Yeni bir anahtar.
Health re arrow bundle, picked up, arrow count, two hundred fifty-eight.
Var mı başka bir şey? Sarı anahtarı aldık. Değişik, değişik abi, değişik. Lan anahtar gidiyor.
Health remaining two hundred out of two hundred sixty-three.
Oha, anahtarı da kaçırabiliyorlar. Bu resmen hırsızlık. Şunu bir gönder abi. Burayı komple açtık. Şunu da al, şunu da al. Bitmiş olması lazım. Köpüş gel. Evet. Yeni mekan, yeni patron. Şimdi burayı açacağız. Yok mu lan? Biri seç abi.
New objective. Find the temple. Health remain, swiftness potion.
Güzel. Şunu da al. Şunu da al.
Briefly boosts movement speed.
Şunu da al. Şunu da al.
Press left mouse button to pick up.
Köpüşümü rahat bırakın. Köpüşümü rahat bırakın benim. Yalnız burası bayağı büyükmüş ya. Video biraz uzun olacak ama.
Health remaining one hundred seventy-six out of two hundred sixty-three.
Video bayağı uzun olacak. Gençler. Bunun için şimdiden kusura bakmayın.
Pork, picked up. Arrow bundle, picked up. Arrow count, two hundred forty-six. Health remaining, health remaining two hundred sixty-three out of two hundred sixty-three.
Abi.
Four, four. Heals fifty percent over ten seconds. Health remaining two hundred thirty-six out of two hundred sixty-three. Pork. Health remaining two hundred thirty-four.
Güzel. Okumuz bir tık hızlı olsaydı daha rahat temizlerdik burayı.
Health remaining two.
Bu arada haritanın tüm şeyleri açmışız. Chest'leri. Bence çok fazla gizli yer aramaya gerek yok gibime geliyor. Çünkü haritada açılacak chest kalmamış. Ama bir ihtimal olur da.
Hadi oğlum, hadi gel. Gel. Yaklaş bakalım şöyle. Şurayı al. Şunları götür. Götür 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 götür.
Strength potion, picked up.
Hadi oğlum. Ba, boştan yere mi girdik buraya kadar ya? Bir şeyler bence olmalıydı burada yani. Buraya kadar sokuyorsan buraya bir şeyler koymalıydın. Bazen çok lüzumsuz yerlere sokuyorsun. Evet, burada ses seda olmadığına göre burada bir şeyler olacak gibime geliyor. Bak ses seda yok. Sessiz yerlerde sıkıntı büyür. Gençler. Abi. Şurada içeri doğru giriş var. Bence sol tarafta içeri doğru girişte. Al buyur.
Arrow, picked up. Arrow count, one hundred, health remaining one hundred eighty-four out of two hundred sixty-three.
Nerede o?
Health remaining one hundred sixty-eight out of two hundred sixty-three.
Seninle mi uğraşacağım lan ben?
Health remaining two hundred sixty-three out of two hundred sixty-three. Health remaining two hundred forty-seven out of two hundred sixty-three.
Abi hiç gerek yok. Uzaklaş. Canımız yok zaten. Köpüşümüz gelsin. Bak öyle toplandınız mıydı dayanamam ama. Öyle toplandığınız zaman dayanamam bak.
Health remaining two hundred ten out of two hundred sixty-three.
Öyle toplu yere dayanamam abi. Var mı başka? Geliyor abi, geliyor.
Swift, swiftness, picked up. Pet picked up. Health remaining one hundred ninety-four out of two hundred sixty-three.
Hayır, şunu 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 arkadakini hallettiğimizde o otomatik hallolur.
Health remaining one hundred sixty. New objective.
Gel abiciğim.
Enter the temple.
Şunu bir bas.
Health remaining two hundred six.
Çok uzunmuş burası abi. Şuralara bir gidelim. Bak şurada şöyle gizli yerler var ya. Gel bakalım. Sudan sanırım yukarı çıkacağız. Var mı başka? Yok öyle. Aslında şu aşağıya düştüğümüzde aşağıdan devam edebiliriz. Neden bizi öldürüyor ki? Bak daha yeni boştan yere öldük.
Abi bak böyle yer varsa olmalı ya, bir şeyler koy. Yani bu kadar cimrilik olmaz. Abi şu cimrilik değil de nedir Allah aşkına? Sen gel koskoca yerde hiçbir şey bulama. Ha, evet. Köpüş gelsin.
Victory. Mission ending.
Ah, you found the ancient desert temple.
Bitirdik.
Who knows what truths and treasures await you inside?
Biraz video uzun oldu. Ama gençler uzun da olsa sizlerin eminim like butonuna basacağınızdan.
Menu closed.
O yüzden
Health remaining two hundred sixty-three out of two.
like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone değilseniz abone olun gençler ve şunu açalım. En kısa zamanda like sayısına göre yeni videosu gelecek bunun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.